Beşin ortasından namaz kılıyor amcam. Allah kabul etsin yeğenim. <laughs> ha memleketin geldi hale bakıyor. Kıble bu tarafa. Ulan deniyor kıble bu tarafta. Kıble bu tarafta. Kıble bu tarafta. Kıble. bu tarafta. Kıble yanlış deniyor. Alo. Kıble yanlış. Kıble. Ne diyorlar? Bu taraf kıble. Bu taraf. Kıble yanlış. Kıble yanlış. Kıble Kıble